Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları seksen bir İl Örgütü olarak İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükten kalkmasına ilişkin basın açıklaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir gece yarısı kararnamesi ile İstanbul Sözleşmesi'ni tek taraflı feshettiğini duyurduğu hukuksuz kararın üzerinden tam yüz üç gün geçti. yüz üç günde basına en az seksen üç kadın cinayeti yansıdı. Aksaray'da yaşayan Yemen Akoda evli olduğu Eşref Akoda tarafından öldürüldü. Kızı Ayşe elli kere şikayet ettik, elli kere hepimizin Allah belasını versin diyerek isyan etti. otuz yaşındaki İlknur Çavuş evli olduğu Erdal Çavuş tarafından göğsünden vurularak öldürüldü. Manisa'nın Akhisar ilçesinde yaşayan kırk üç yaşındaki Sadriye Şen, evli olduğu Recep Şen tarafından ruhsatsız silahla vurularak öldürüldü. Nermin U dört yıl önce boşandığı Mahir Ağa'ya yönelik beni öldürecek diyerek koruma kararı istediği karakoldan dönerken sokakta aynı erkek tarafından öldürüldü. Emine Karakaş, Halime Uyar, Arzu Rahman, Güney Şebnem Köker, Medine Seyis, Hacer Başkaya, Kamile Yavuz, Fatma Öz, Sibel Kaman ve daha nice kız kardeşlerimiz, eşleri, sevgilileri, babaları ya da birlikte olmayı kabul etmedikleri erkekler tarafından öldürüldü. Yüzlerce kadın şiddete uğradı. Kayseri'de evli olduğu Ayşe'yi darp ettiği gerekçesiyle tutuksuz yargılanan Yalçın Ş'ye iki bin iki yüz kırk T L para cezası verildi. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararı alarak kadınların hayatını tehlikeye atan tek adam hükümeti döneminde kadına yönelik şiddetin bedeli iki bin iki yüz kırk T L olarak belirlendi. Soma'da üç çocuk annesi İ Ç, üç ay önce boşandığı T C tarafından saldırıya uğradı. Kafedeki kadınların dayanışması sayesinde İ Ç ve kundaktaki bebek saldırgandan kurtulabildi. Bu, üç, bu yüz üç gün kadınlara ve çocuklara cinsel istismarda bulunanlar cezasızlıkla ödüllendirildi. Ramazan Güney tarafından G'ye yapılan çocuğun cinsel istismarı suçundan açılan davada sanık ilk celsede delil yetersizliğinden beraat etti. G Y'nin mahkemeye delil olarak sunduğu suçun itiraf edildiği telefon görüşmesi delil niteliğinde sayılmadı. Mahkeme çocuğun İstanbul Çapa Tıp Fakültesinden gördüğü psikolojik tedaviye ilişkin rapor dahi istemedi. İstanbul'da yaşayan on yedi yaşındaki T K, öz babası Y K'nın uzun yıllar cinsel istismarına maruz kaldığını Adli Tıp Kurumu raporu ile belgeledi. Buna rağmen mahkeme Y K'nın delil yetersizliğinden beraatına karar verdi. Antalya Elmalı'da iki çocuk uğradıkları cinsel istismarı yazarak, çizerek anlatmalarına ve adli tıp raporu ile belgelemelerine rağmen istismarcılar tahliye edildi.
Bu yüz üç günde katiller, kadına yönelik şiddet uygulayanlar iyi hal indirimleriyle ödüllendirildi. yirmi üç kez suç duyurusunda bulunan Ayşe Tuğba Arslan'ın başına defalarca satırla vurarak öldüren Yalçın Özbay'a iyi hal indirimi uygulandı. İndirimin gerekçesi boşanmaya rağmen sadakat yükümlülüğü oldu. Rukiye Ay ve bir buçuk yaşındaki kızı Eylül'ün üzerlerine kaynar su döken Ali Ay'a iyi hal indirimi uygulandı. Topu topu dört buçuk yıl cezasına çarptırılan Ali Ay indirim sonrasında üç yıl dokuz ay ceza aldı. Değerli basın mensupları, İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı çekilme kararı alındığı günden itibaren kadınların ve çocukların payına ölüm, istismar, şiddet düştü. Sadece yüz üç günde yaşadığımız bu karanlık tablonun sebebi bellidir. üç yüz aşkın kadın derneğinin üye olduğu Eşik Platformu verilerine göre sözleşme yürürlüğüne girdi. bir Ağustos iki bin on dörtten bu yana uygulansaydı bugün en az iki bin üç yüz otuz altı kadın yaşıyor olacaktı. Çünkü devlet kadına karşı şiddetin önlenmesi için gerekli tedbirleri almış olacaktı. Kadınların etkin şekilde koruyacak şiddet önlenmediği koşulda dahil yargılama ve cezalandırma süreçleri işlenecekti. Kısacası İstanbul Sözleşmesi'nin yükümlülüklerini yerine getirilmiş olsaydı kadınlar sokak ortasında bu kadar rahat öldürülmeyecekti. Kadınları katledenler cezasızlıkla ödüllendirilmeyecekti. Çocuğa yönelik cinsel istismarda bulunanlar delil yetersizliği gerekçesiyle tahliye edilmeyecekti. Cinsel istismar mağduru çocuk delil sunmak için istismarcı ile ikinci kez bir araya gelip ses kaydı almaya çalışırken tekrar taciz edilmeyecekti değerli basın mensupları. Birçok kadın örgütünün, siyasi partinin ve bireyin Danıştay'a açtığı dava iki gün önce reddedildi. Ancak Danıştay onuncu Dairesi'nde ara karar veren heyetin değiştirildiğini ve oylamanın üç kabul oyuna karşı iki red oyu ile sonuçlandığını biliyoruz. Yürütmenin durdurulmasının yönünde oy veren üyelerden biri uluslararası anlaşmaların yasa hükmünde olduğu fesih edilmesi ilişkin işlemlerde Cumhurbaşkanı yürütme ve yetkisinin bulunmadığı belirtildi. Karşı oy veren diğer üye ise yetkide ve usulde paralellik ilkesi gereği bir işlem hangi usule uyularak tesis edilmişse aynı usule uyularak geri alınmalı, kaldırılmalı ve feshedilmelidir dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oyladığı uluslararası sözleşmelerin sadece yürütme organı işlemiyle feshedilmesi mümkün değildir vurgusunu yaptı.
Telafisi güç veya imkansız zararların olmasına rağmen yürütmeyi durdurma kararı vermeyen Danıştay'a soruyoruz. Kadına yönelik şiddeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık gibi siz de mi tolere edebilir buluyorsunuz? Şu çok net bilinmelidir ki yaşanan her kadının ve her çocuğun yönelik istismarın sorumlusu tek adam hükümetidir. Kadına yönelik şiddete bedel biçenler şiddeti bitirmek istemiyor, tacizcileri, tecavüzcüleri cezasızlıkla ödüllendirenler yaşam hakkımıza sahip çıkmıyor. Her fırsatta erken evliliğe göz kırpanlar çocuk yaşta evliliği yasaklamak istemiyor. Kadınlara tacizi, tecavüzü, ölümü reva görmelerine izin vermeyeceğiz. Kadınların canıyla oynayan bu kararın hesabını ilk seçimlerde sandıkta soracağız. İktidara geldiğimiz ilk hafta